Bilge Kurbağa YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Ben Fen Bilimleri Öğretmeni Yiğit Burak Kılıç. Bir önceki dersimizde kalıtımın birinci kısmını birlikte incelemiştik. Şimdi kalıtımla alakalı ikinci videomuzu birlikte inceleyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki videomuzda çaprazlama konusunu incelerken bir yöntem göstermiştim. Fakat o yöntemin dışında farklı bir yöntemimiz daha var. Punnett karesi ile çaprazlama yöntemi. Nedir Punnett karesi ile çaprazlama yöntemi? Hani bu bir tercihtir. Bazı arkadaşlarınız normal az önce gösterdiğim gibi, bir önceki videoda gösterdiğim gibi bu şekilde sırasıyla alarak çaprazlama yapabilir. Bazı arkadaşlarımızın kolayını da Punnett karesiyle çaprazlamak daha kolayına gidebilir. Şimdi Punnett karesiyle nasıl çaprazlama yapıldığını birlikte görelim. Bir örneğimiz var burada. Bir melez ve bir saf çekinik karakterin çaprazlamasını Punnett karesiyle gösterelim. İlk önce dişinin ya da erkeğin, şu anda hangisi olduğunu belirtmedim, karakterlerini Punnett karesinin yanlarına yazıyoruz. Büyük M, büyük M. Buraya büyük M, küçük M ifadesini buraya yazdım. Küçük M, küçük M'yi de karşı tarafına yazıyorum ve oluşabilme ihtimallerini bu sefer kare üzerinde göstereceğim. Şimdi buradan büyük M geldiği zaman buradan küçük M'nin geldiğini görüyoruz. Yine buradan büyük M'nin geldiği zaman tablodan eşleştiriyorum. Buradan küçük M'nin geldiğini görüyorum. Yine küçük M'ye karşılık küçük M'nin geldiğini görüyorum. Burada da son karede küçük M'ye karşılık olarak küçük M'nin geldiğini görüyorum. Ve Punnett karesi şeklinde yaptığım çaprazlama sonucunda da diğerinden hiçbir fark olmayacak şekilde oluşacak olan genotipleri, oluşma ihtimali olan genotipleri burada belirtmiş oldum. Hemen görelim, birlikte söyleyin. Sizler de söylüyorsunuz orada. Bakın ne oluşmuş? %50 oranında, genotiplerin oranını veriyorum bu arada. Melez. %50 oranında saf çekinik oluştuğunu gördük. Bunlar bizim genotip oranlarımızdı. Aynı şekilde fenotip oranlarına da bakalım. Fenotiplerini yazalım. İster üstüne yazabilirsiniz, ister yan tarafa yazabilirsiniz. Fenotiplere birlikte bakıyoruz. Burada mor çiçekli olduğunu görüyorum. Mor çiçekli olduğunu görüyoruz. Bunun beyaz çiçekli, bunun da beyaz çiçekli olduğunu görüyoruz. Fenotip oranlarını da birlikte yazalım. Yine %50 yani 4'te 2 mor, %50 beyaz çiçekli fenotip oluşma ihtimalinin olduğunda gözlemlemiş oluyoruz. Evet, çaprazlamaların nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde gözlemlemiş olduk. Sırada soy ağacı ile alakalı problemlerimiz var. Soy ağacı problemlerinde genellikle, hatta şöyle söyleyelim, bazı sabit sembollerimiz var.
Erkekleri kare şeklinde, dişileri daire şeklinde, çekinik özelliğe sahip olan erkeklerin veya dişilerin içini taralı bir şekilde gösterdiğini, aynı şekilde oluşan doğum sonrasında oluşan çocukların ya da canlıların hangi sırasıyla doğduğunu bu şekilde sabit sembollerle göstermiş oluyoruz. Şimdi bir örnek üzerinden soy ağacını anlamlandırmaya çalışalım. Mavi gözlü olan Ece'nin soy ağacı şekilde verilmiştir ve mavi gözün çekinik renkli olduğunu söylemiş. Hemen çekinik renk mavi ise ben harflendirsem mesela büyük A'yı o zaman mavi gözlü değil de koyu renkli göz olacak. Küçük A bizim hangi rengimizmiş? Mavi göz. Çünkü çekinik karakteri olduğunu söylemiş. Mavi göz. Şimdi soy ağacı problemlerini yaparken genellikle ilk başta yapacağımız şey bilinen karakterleri yerine yazmak. Neyi biliyoruz biz şu anda? Taralı olan karakterlerin, burada da söylemiştim, çekinik karaktere sahip olduğunu biliyoruz. O zaman çekinik karaktere sahip olabilmesi için bunların genotiplerinin küçük a, küçük a şeklinde olması gerektiğini biliyoruz. Çünkü çekinik karakter ancak bu şekilde etkisini fenotipte gösterebilir. Peki neler oluşmuş olabilir? Bütün ihtimallere birlikte bir bakalım. Şimdi şu arkadaş annesinden ve babasından çekinik karakteri almış, öyle değil mi? Bir karakteri bundan almış, bir karakteri bundan almış, bir aleli. Dolayısıyla annede ve babada çekinik alel bulunmak zorundadır. Göz rengine baktığımız zaman mavi gözlü olmadığını görüyoruz. Çünkü taralanmamış. O zaman bu baskın karakteri gösterdiğine göre burada küçük a'lar olamaz yanlarında. Demek ki karakterler büyük A küçük a şeklindeymiş. Bunları kesin olarak ne olduğunu bildik. İkisinin de melez olduğunu gözlemlemiş olduk. Peki oluşmuş olan şu çocuğa bakalım. Ne olabilir? Bir kere kesinlikle içerisinde bir tane büyük A olmuş olmalı. Çünkü mavi gözlü değil. Yanında ne olabilir? Yanında şu anne, özür dilerim, şu baba, şu anne. Babadan büyük A gelmiş olup anneden de büyük A gelmiş olabilir. Öyle değil mi? Aynı şekilde babadan ya da anneden büyük A gelmiş, babadan ya da anneden küçük A gelmiş de olabilir ve melez karaktere de sahip olabilir. Bununla alakalı iki tane alternatifimiz oluştuğunu görüyoruz. Yine aynı şekilde oluşan üçüncü çocuk, kız çocukla alakalı da aynı şeyleri söyleyebiliriz. Peki acaba şimdi bunları söyledik ama bu kız çocuk evlendikten sonra oluşan çocukları Ece'nin gözlerinin mavi renkli olduğunu görüyoruz. Yani çekinik karaktere sahip olduğunu görüyoruz. Bu ne demek? Demek ki hem annesinden hem de babasından çekinik karakteri almış. O zaman Ece'nin annesinin saf baskın olma ihtimali var mı?
Yok. O zaman Ece'nin annesi kesinlikle melezdir diyebiliyoruz. Aynı şekilde Ece'nin babası da buradan küçük A'yı aldığına ve koyu renkli göze sahip olduğuna göre onun da melez olduğunu kesinlikle söyleyebiliyoruz. Evet, soy ağacı problemleri bu şekilde tamamen bulmaca çözer gibi bilinenden bilinmeyene doğru çözülecek arkadaşlar. Evet. Biz bu zamana kadar bezelyelerle alakalı çok fazla konuştuk. Ama insanlarda acaba cinsiyet oluşumu nasıl gerçekleşiyor? Cinsiyet oluşumu için anneden ve babadan gelen karakterler çocukların cinsiyeti üzerinde ya da genler çocukların cinsiyeti üzerinde nasıl etkili? Şimdi onları birlikte bir inceleyelim. Biliyorsunuz insanların 46 adet kromozomu var her bir vücut hücresinde. Bizim her bir vücut hücremizde 46 kromozom var. Fakat bunların 44 tanesi vücut, 42 tane, özür dilerim, 2 tanesi eşey kromozomu. Bu eşey kromozomlarından erkekler X'i ve Y'yi bir arada barındırırken dişiler X ve X'i bir arada barındırırlar. Şimdi biz bir annenin ve bir babanın çocuklarının erkek ya da kız olma ihtimallerini içeren tabloyu birlikte inceleyelim. Annemiz var. 44 artı XX kromozomu var. Çünkü 44 tanesi vücut kromozomu, 2 tanesi eşey kromozomu olduğunu söylemiştik. Yine babaya bakıyoruz. 44 artı XY kromozomu olduğunu söylüyoruz. Şimdi neler oluşabilir? Annenin oluşan yumurta hücrelerini incelediğimiz zaman annenin oluşan yumurta hücrelerinden X'ten başka bir şey gelme olasılığı yok. Çünkü annenin eşey kromozomları X'i ve X'i barındırıyor. Dolayısıyla anneden sadece eşey kromozomu olarak ne gelebilir? X gelebilir. Babayı incelediğim zaman babanın eşey kromozomlarından hangileri gelebilir? X gelebilir ama Y de gelebilir, öyle değil mi? X gelebilir ya da Y gelebilir. Şimdi çaprazlamayı birlikte yaptığım zaman anneden X geldiğini, babadan da X geldiğini düşünelim. 44 artı XX kromozomlu oluşmuş ve bir kız çocuğu dünyaya gelmiştir. Benzer şekilde anneden X, babadan Y geldiğini düşünelim. Bu sefer ne oluştu? X, Y yani erkek oluştu. Anneden X, babadan X geldiğini düşündüğüm zaman yine ne oluştu? Bir kız çocuğu. Başka ne oluşabilir? Anneden X, babadan Y geldiğini düşündük ve bir erkek oluştu. Ve sonucunda ne olduğunu gördük. Bakıyoruz. 2 bölü 4 yani %50 oranında kız, %50 oranında erkek oluştuğunu görüyoruz. Yani İnsanlarda bir çocuğun erkek ya da kız olma olasılığı her zaman %50'dir. Peki şöyle bir şey olsa ne olacak? Bir çiftin 8 tane kız çocuğu var. 9.sunun erkek olma olasılığı %0 mıdır? Tabii ki hayır. Onun da olasılığı nedir? Her zaman %50'dir. Çünkü çaprazlamalarda bundan önce olmuş olan olaylar, bundan önce doğmuş olan çocuklar ya da canlılar yeni oluşan çaprazlamanın oranını hiçbir şekilde etkilemez. Her zaman tekrar sıfırdan başlar diye düşüneceksiniz. Gelelim şimdi akraba evliliklerine. Çünkü akraba evliliklerinde de çaprazlamanın büyük bir rolü var. Nedir akraba evliliği? Aralarında kan bağı olan kişiler arasında yapılan evliliklere akraba evliliği ismini veriyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki akrabalar arasında genetik benzerlik bir hayli fazla. Şimdi genetik benzerliğin fazla olması akrabaların aynı çekinik karakterleri, aynı çekinik hastalıkları taşıma ihtimallerinin de fazla olması demektir. Dolayısıyla akraba evliliği sonucunda doğacak çocuklarda genetik hastalık görülme oranı da daha fazladır. Çünkü genetik hastalıkların çoğu çekinik alellerle taşınır. Şöyle bir tablomuzu inceleyelim. Burada koyu renkle gösterilen hastalık genlerini görüyoruz. Bir çift evlenmiş, akraba olduklarını söylüyoruz. Şöyle hastalığı taşıyor bu arkadaş. Fakat hasta olduğundan haberi yok. Büyük A, küçük A. Çünkü hastalık geni çekinik bir gen değil mi? Baskın olan ne? Hasta olmama geni. Şu anda fenotipinde ne görülüyor? Hasta olmadığı görünüyor. Ama bu hastalığı taşıyor çekinik olarak. Bir akrabasıyla evlendiğini düşünelim. Akrabasıyla evlenmiş. Onda da aynı çekinik karakterin olduğunu görüyoruz. O da o hastalığı taşıdığından emin değil ya da haberdar değil. Bunlar evlendiklerinde çaprazlamalarına bakalım. Neler oluşabilir? Büyük A, büyük A. Büyük A, küçük A. Büyük A, küçük A. Küçük A, küçük A. Yani iki tane melezi çaprazladık. Ve gördüğünüz gibi bir tane tamamen sağlıklı birey, daha doğrusu %25 oranında tamamen sağlıklı bir birey oluşabilir. Problem yok. %50 oranında bu hastalığı taşıyan bireyler oluşabilir. Onlar için problem yok. Tabii ki sonraki nesiller için bu da problem. Ama %25 olasılıkla bu hastalığa sahip olan birey oluşmak durumunda. Şimdi akraba olduklarını bilen iki kişi tabii ki bu genetik hastalığı taşıyıp taşımadıklarından haberdar olmadıkları için %25 olasılıkla bu Hastalığı taşıyan çocukları dünyaya getirme ihtimallerinden de haberdar değillerdir. Dolayısıyla akraba evlilikleri sonucunda benzer, daha doğrusu aynı hastalık ya da problem açısından özelliği çekinik olarak taşıma ihtimalleri çok yüksek olduğu için evlenenlerin çocuklarda %25 olasılıkla hastalığın meydana geldiğini gözlemliyoruz. Evet arkadaşlar, kalıtımla alakalı birçok şeyi ayrıntılı ve detaylı olarak anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dida Yayınları Tüm Dersler Soru Bankası kitaplarıyla LGS'ye pratik ve kolay hazırlanın. Dida Yayınları'nın LGS Hazırlık 5, 6, 7 ve 8. sınıf Tüm Dersler Soru Bankası kitapları seçkin kitapçılarda.